Aa arkadaşlar video başlamış. Nasılsınız? Ben iyiyim. Siz de iyisiniz inşallah. Arkadaşlar bu bugün sizinle Red Ball dördü bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, tek bölümde bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, Red Ball dördü tek bölümde bitiriyoruz. Arkadaşlar Mami Jackson uyuyor. Allah. Ama şu yıldızları almasak olmaz. Ben bence arkadaşlar yıldız almadan geçerim bu bölümleri. Yani arkadaşlar bugün ya da alacağız ama yoksa geçirmiyor arkadaşlar bölümler. Bugün arkadaşlar bu Red Ball'ı bitiriyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar, yani bitirmemiz lazım. Allah, reklam girdi. Bu oyun ne la? Arkadaşlar Alos Mobile indirelim diyenler abone olsun. İndirmeyelim diyenler de abone olsun. Abone olun. Şöyle geçelim şu bölüme. Şarjım daha var zaten. Arkadaşlar bilgisayarlarımız bozulduğu için bununla çekiyor. F K W için de bilgisayar bozuldu. Şöyle arkadaşlar. O ölmüyor zaten. Yuhi. Arkadaşlar abone olun derken yıldız alamadık. Uyu. Çaçink. Abi. Nine, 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 nine. Hayır, hayır, hayır. Allah. Arkadaşlar bu yerden en nefret ettiğim yerlerden biri. Su. Suda yüzebiliyor. Arkadaşlar Red Ball üç indirmemizi isteyenler abone olun. Gelsin hadi. Allah. Şimdi gidelim. Allah. Allah. Zıpla lan. Allah. Tamam. Vuy. Arkadaşlar acaba Red Ball'ı kaç dakikada bitirecek? Is.
Yarım saatte bitirirsiniz diyenler abone olsun. Bir saate bitirirsiniz diyenler like atsın. Arkadaşlar şurada şu zıplama tuşuna basılı tutun. Bakın abi. <laughs> Uy, burası en kolay yerlerden biri biliyorsunuzdur. Vuracağım kırbaçı, vuracağım kırbaçı. Alacağım değneği yerine, vuracağım kırbaçı, vuracağım kırbaçı. O gelene kadar gelir zaten. Ya Allah. Uy. Buradan gidelim abi. Şuradan, şuradan. Allah. Allah Allah. Bilirsiniz. Ama ben seni beklemem. Tövbe estağfurullah. Biz en iyisi interneti kapatalım. Reklam girmesin. Burada yıldız yoksa gidiyorum. Ya öldürmeyeceğim arkadaşlar onu. Şunları öldürmekte zaman harcamayacağım. Sonra Mami Jackson'a veririm, o öldürür zaten. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ya susar mısınız? Mami Jackson uyuyakalmış. Şu köşede uyuyor arkadaşlar. Yataktan getirdim video çekmek için. Uyuyakaldı. Ben de dedim Red Ball çekeyim bari. Bugün iki video daha gelebilir arkadaşlar. Bugün çok video çekeceğim. Sizin için arkadaşlar. Sizler için Allah. Şaşına binerim. Ben binemedim. Allah. Lan binemiyorum. Bir sabit var. Vay Allah. Ay bu burada kalıyor değil mi arkadaşlar? Ay ben burayı çok seviyorum ya. Önce şu yıldızı alalım. Alamadım. Yok. Böyle bölüm geçmiyor. Şöyle aldım. Ya sen ya eşek misiniz? Beyefendi. Arkadaşlar Mami Jackson uyandı. Niye konuşuyorsun?
Arkadaşlar Mami Jackson uyandı. Diyor benim burada ne iş var? Ya Mami hani video çekmek için seni uyandırdım, sen şu köşede uyuyakaldın. Ben de kendim başka bir video çekiyorum. İkinci. Arkadaşlar bir bölüm Mami Jackson'a vereceğim. Çok istiyor. Burada yıldız var mıydı? Evet varmış. Oha lan. Gel lan seni öldüreyim, içinde kaldım. Allahu Ekber. Mami bu bölümü geçmek ister misin?
Allah!
Suya düştüm ya. Arkadaşlar Mami oynuyor şu an. Aferin sana. Mami'ciğim.
Ben zaten bunun prosuyum.
Allah. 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 Gitti lan. Ee, ne yapacak?
Onu iki sonra yıldız alacağım.
Allah. Allah. Sen buraya geçmek ister misin?
Can bitti.
Canım bitti arkadaşlar.
Aha.
Ya izleme izleme ya. Hilesi var biliyorsun.
Biz durduralım. Biz durduralım.
Evet dur dur. Arkadaşlar video bitti. onun on birinci bölümü aç bakayım. on on.
Evet arkadaşlar ablam gitti, sıra bende. Ben bunun prosuyum. Altı kere bitirmişimdir. Lan unuttum. Git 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 git. Git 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 git. Hoppala. Bu çok kolay. Lan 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 lan. Yanlış oldu. Heh, böyle yapacaktım. Lan oğlum ters. Lan ben bunun prosuyum. Ne oldu bana? İki yıldır oynamıyorum o yüzdendir. Belki. Aa dur lan. Yok. Yok abi. Ters bak. Ters dönüyor ben. Bu da sinirleniyorum ya. Aa sinirlenince iyi oynuyorum ha. Gel lan. Arkadaşlar ablam bunları öldürmüyor. Ondan sonra gelmiyor. Mal ya benim bu ablam. Bak. Tüm yıldızlar geldi. Sonradan geçeceğim. Çok uğraşıyor ya.
Çok uğraşmak değil ki. Sinirlendim, sinirlendim. Hadi bakalım. Ne olacak? Aa, burada koyma, koyma. Geri geç, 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 geç. Burada bir tane top açalım ya. Evet ablam. Kısamayız. Yeni top açıldı diyelim. Lap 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 lap. Evet. Burada geçiyoruz arkadaşlar. Ben bir hile yapayım isterseniz. Bir durun. Bir gideyim. Evet bak böyle diyelim. Çıkın. Çıkın. En baştan girelim Red Baba. Ve topu açalım. Evet sonra şimdilik bunlarla oynayalım. on ikinci bölüm. Ben onları sonra fırlarım ya. Ablam deli. Ben onları sonra fırlarım. Deli abla. Hadi bakalım geçelim geçelim geçelim. Dur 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 gel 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 gel. Topla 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 getir bakalım. Hoppala. Ay dur dur. Ananı. Lan. Cookie cookie bak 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 bak. Hadi görüşürüz. Ben bunun selamını bile veririm lan. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bekleme alanı hoppala hop. Hoppala hop. Hop koş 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 koş. Bekle bakalım şunu. Hoppala. Oğlum lan sen, sen kime şekil yapıyorlar? Lan sen kime şekil yapıyorsun? Evet şu yıldızları da direkt alalım.
Kaçıncı bölüme geçtin Mami?
Lan
Kaçıncı bölüme geçtin sen?
ben bir yirmi, on üç.
on üç mü? İyi. on üç on üçtür. Pofiç pofiçtir. Buraya mı geçelim? Mami.
Yo yo ilk bundan sonra bot geliyor.
Biliyorum. Allah yanlış yanlış.
Hayır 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 dur dur.
Arkadaşlar aktif hilesini size gösterelim mi?
Dur.
Çıkıyorsunuz tamam mı? Saat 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 nerede saat saat. Ha, ayarlar. Böyle basın. Tarih ve saat yazın.
Tamam. Sonra tarih ve saate tıklayın. Tamam. Bir tamam. Bir daha basın. O tamamsa arkadaşlar bir daha basın. Otomatik tarih ve saate tıklayın. Saati ayarlaya basın. Ama arkadaşlar ben bunu ayarlayacağım. Tarihi bir gün ileri saracağım, ayarlayacağım. E, ne yapalım? Videoyu burada bitirelim.
Hayır.
Dolmasını bekleyemeyiz on beş dakika boyunca.
Hadi şey yapalım. İnterneti açalım.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Mami Jackson kanalına abone olun.
Ama
Bir Mami Jackson bir şey söylemek ister misin?
ama
Video atamıyorsun zaten.
bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ama sen dedi bu, bunun hepsini bugün bitireceğiz.
Belki diğer videoda kısmet olursa. Neyse. Arkadaşlar Mami Jackson'ın kanalına video atamıyor, kanalı gitti. Bir şey söylemek ister misin abonelerime? Benim abonelerime. Senin değil.
Arkadaşlar ben yeni bir kanal açacağım. Yeni bir kanal açacağım. Oradan artık izlersiniz beni.
Adı Mami Jackson Pro yirmi bir.
Adını şey koyacağım. Birkaç gün, bir yirmi gün sonra açacağım. İsmini de bayramdan sonra açacağım.
Arkadaşlar iki hafta sonra. Dur bir on beş Mart sus.
İsmini M M
iki hafta sonra yedi on dört. Arkadaşlar iki hafta sonra, hatta iki hafta değil bir buçuk, bir hafta altı gün sonra, yani tamamen iki hafta değil yani neyse biz iki hafta diyelim. Sus hele.
ismini şey koyacağım.
İki hafta sonra arkadaşlar yeni şarkımız geliyor. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Dur, ismini şey koyacağım ben. M sekiz F Pro'lar. M sekiz B M sekiz F Pro'lar.